Merhabalar, ben Berat Hoca. Bugün E B A kazanım testlerinden Destansı Türk Edebiyatı dönemini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Manzum mensur veya manzum mensur formunda yapılandırılabilen ve kaynağı İslamiyet öncesine kadar uzanan nokta nokta bir milletin bütün varlığını, elemlerini, kederlerini, sevinçlerini, zaferlerini, kısaca heyecanlarını hareketlendirir. Milletin millet olma yolundaki çabalarını taşıyan türlere türkü denmez, sav denmez, şarkı denmez, masal denmez. Ne denir arkadaşlar? Tabii ki destan denir. Önemli olaylar, önemli savaşlar, doğal afetler hepsi destanın konusudur. İkinci sorumuz, bu parçadaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilen sözcükler getirilmelidir demiş. Bilindiği üzere İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı idare eden sınıfa idare edilen boy, il, ulus veya bodun arasında duygu, düşünce, ülkü kısaca ifade etmek icap ederse hayat ve kainat anlayışı bakımından büyük fark yoktu. Aynı müşterek sade dilde ozanlar tarafından kopuz denen sazlarla terennüm edilen aşk ve tabiat şiirlerine biz koşuk deriz. Daha sonra bunun ismi, bunun ismi halk edebiyatında ne olacak? Halk edebiyatında koşma, divan edebiyatında ise ne olacak arkadaşlar? Gazel olarak kalacak. Karşımıza geçecek. Koşuk ile büyük hadiselerin savaş, göç ve benzeri hikayesi olan bu hikayeler neydi anlatılıyordu bizde? Tabii ki destanlarda anlatılıyordu. Destanımızda çıktı. Destan ve matem münasebetiyle yakılan sagu arkadaşlar. Bu sagunun da hikayesi ne olacak bizde? Halk edebiyatında ölünün arkasına yazılan şiirlere ne diyeceğiz artık? Halk edebiyatında ağıt diyeceğiz. Divan edebiyatına geldiğimizde ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Mersiye diyeceğiz. Bu türün gelişimi olarak karşımıza çıkacak. O zaman koşuk, sagu ve destan hangisinde var? Adana'da var. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. Üçüncü sorumuz, İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Sığır, şölen, yuk törenleri şiirlerin söylenmesine zemin hazırlamıştır. Doğru, eski Türk Edebiyatı'nda bir gelenek olarak bu. Aslında devlet anlayışında var tabii ki. Sığır, şölen ve yuk törenlerinde şiirler söylenir. Mitler ve tarihi hadiseler metinlerin şekillenmesine kaynaklık etmiştir. Doğru, mitolojik unsurlar ve tarihi olaylar, yani savaşlar, doğal afetler metinlerin şekillenmesinde kaynaklık etmiş. Budizm ve Manizm etkisi görülür. İslamiyet öncesindeki dinimizde bizim gök tanrı Budizm dini ve Manizm'e mensup oluyoruz. Orada da aynı şekilde etkiler görülüyor. Kahramanlık teması sıklıkla işlenmiştir. Ana temamız İslamiyet öncesinde ne zaten? Kahramanlık. Bu da doğru. Edirne'de ise yerlilik ön planda, bu doğru. Ama tercüme eser yoktur demiş. Şöyle bir sıkıntı var. Biz hangi dine geçmiştik? Manihizme geçmiştik değil mi? Dolayısıyla Manihizm dininde arkadaşlar bizim bu dine inanmamız için gerekli kılınan kurallar var ya, onlar da tabii ki Budizm'den esas alınarak ne olmuş? Çevrilmiş, yani Çinlilerden, işte ne bileyim o uzak doğu ülkelerinden çevrilip gelme. O zaman tercüme eserlerimiz var bizim. Yok diyemeyiz. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak.
Dördüncü sorumuz, bu parçada hakkında bilgi verilen destan aşağıdakilerden hangisidir? Bu destan milattan önce üç yüz otuz üç yüz yirmi yedi yılları arasında Türk illerinde hakanlık eden kahramanın hayatı ve faaliyetleri etrafında teşekkül etmiştir. Anlatıya göre Büyük İskender'in, şimdi Büyük İskender çıktı mı? Çıktı. Batı Türkistan'ın istilası var. Ondan sonra da Türk topraklarına girmeye başlayınca onun karşısına çıkan Sakaların ünlü komutanı Şu'dur arkadaşlar. Şu destanı bizim için burada verilen bilgi. İskender çıkarsa şu destanını işaretliyorsunuz. Beşinci sorumuz eski zaman ise İslamiyet öncesinde ve eski Türkçe'ye has bir şiir var arkadaşlar karşımıza. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi böyle bir dize çıkarsa karşınıza işte ben bunun kafiyesini bulamam, hece ölçüsünü bulamam, hiçbir şey yok. Halk edebiyatı eski Türkçenin de devamı sayılır zaten. Halk edebiyatında ne yapıyorsak bunda da aynısını yapacağız. Mesela yukarıdakini anlamayabilirsiniz. Parantez içinde verilen yeri bir kere okumamız lazım. Şurayı bir okuyalım. Ne diyor? O yemeğini tattırıcı, Yavuz düşmanı, kahraman düşmanı, döndürücü ve tutup boynunu eğdiriciydi. Ölüm onu basarak yendi. Yani ölen birinin arkasından yazılmış. Ölen biri varsa işin içinde ne vardır? Bir kere duygu vardır. Kahraman falan çıkınca epik demeyin. Dolayısıyla bu nedir? Bir liriktir. Peki kahramanlık ve ölüm temaları var mı? O da var. Yedili hece, yedili hece ölçüsüyle yazılmış mı? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedili yazılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine yedili yazılmış. Demek ki yedili hece ölçüsü var. Redif kullanılmıştır. Aynı mantık, biz hecenin dışında, kökün dışında olanları, aynı görevde olanları redif diyorduk. Mesela kelimemizin kökü nedir? Tatur. Kelimemizin kökü nedir? Katar. Kelimemizin kökü nedir? Kathır. Şimdi burada ses benzerlikleri hangisi? R'ler. O zaman bu nedir? Yarım kafiye. Doğru mudur? Geri kalan ganlar ise demek ki burada aynı görevde kullanılmış eski Türkçe'ye ait bir ek. O zaman ganlara ne diyeceğim? Redif diyeceğim. Redifim de çıktı mı? Çıktı. Bu da gitti. Soyutlamaya başvurulmuştur. Burada bir soyutlama yok. Ölüm onu basarak geldi diyor hatta. O zaman burada ne var? Bir somutlama var. Soyutlama değil. Çünkü ölümün nasıl geldiğini gözle görülür bir hale büründüğünü söylüyor bize. O zaman cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Altıncı sorumuz Ö S Y M'nin son zamanlarda en çok sorduğu ve sevdiği soru tipi arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Orhun abideleriyle ilgili en eski bahis on üçüncü yüzyılda Cüveyni tarafından yazılan Tarihi Cihangüşa'dadır. Doğru, ilk olarak bu bahsediyor Türk Edebiyatı'nda. Türkiye'de Köktürk yazılarını ilk tanıtan bilim adamı Necip Asım'dır. Bu da doğru. Necip Asım tarafından ilk belli ediliyor. Daha doğrusu Şemsettin Sami de kendi çapında bir şeyler yapıyor ama ilk belli eden Necip Asım oluyor. Orhun abidelerinin harf sisteminin çözülmesinin yazıtlarda bulunan Çince metinler önemli birer ipucu olmuştur. Zaten Köktürkçeden değil Çince'den çözülerek harflerin karşılığına bakılarak yapılıyor. Bu da doğru. Yazıtların harf sisteminin tam çözümü Reşit Ahmedi Arat tarafından bin sekiz yüz doksan üç yılında gerçekleştirmiştir. İşte burada yanlışımız var. Çünkü bin sekiz yüz doksan üç yılı doğru, Reşit Ahmedi değil. Ne olacak? Danimarkalı, Danimarkalı Thompson birinci sırada, ilk bu çözüyor ama Rus Türkolog Radloff daha önce yayınlıyor arkadaşlar. Radloff daha önce yayınlıyor. Rus Türkolog bu da. Bunların ikisi çözüyor. Cevabımız ne olacak? Denizde olmuş olacak. Yedinci sorumuz kolay bir soru. Keşke böyle çıksa sorularımız. Bu dörtlükle ilgili çıkarımlardan hangisi yapılabilir demiş. Hemen bakıyorum, yukarıdaki eski Türkçe'ye ait ve anlamıyorum. Sizin açınızdan düşünerek söylüyorum. Anlamıyorum. O zaman alttaki parantez içinde yazılan yerlere bakacağım. Konuya, komşuya ve hısıma iyilik et. Onları ağırla. Armağan alıp güzel, uğurlu mallar hazırla. Çok güzel. O zaman burada bir nasihat var mıdır? Vardır. Bir cepte. O zaman A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D gitti. E şıkkı şu anda olabilir. Kafiye örgüsü A, B, C, B şeklindedir. Bakalım hemen. A, B, C, B şeklinde. iki de cepte o zaman. İkimiz de var. B de olabilir. E de olabilir. Şıkları ikiye düşürdüm. Dizelerde hece sayılarının eşitliğine dayalı bir şiir ölçüsü kullanılmıştır. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok güzel. yedili hece ölçüsüyle yazılmış arkadaşlar. yedili hece ölçüsüyle yazıldığı için hepsini alacağız. Cevabımız ne olacak? Edirne olmuş olacak. sekizinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? İslamiyet öncesi kullanılan temalar İslamiyet sonrasında değişmiştir diyor. Aslında yanlış bir tutum var çünkü İslamiyet öncesinde de kahramanlık temamız vardı. Dini motiflerimiz vardı. İslam dini değil, gök tanrı Budizmle alakalı. İslamiyet sonrasında da İslamiyet'le alakalı temalarımız var. O yüzden bu olmayabilir. B şıkkı, İslamiyet'ten önce hece ölçüsü kullanılırken İslamiyet sonrası aruz ölçüsü kullanılmaya başlamıştır. Doğru. İslamiyet öncesindeki dile öz Türkçe sözcükler hakimken İslamiyet sonrası Arapça, Farsça. Bu da doğru. İslamiyet öncesi edebiyatta Saguni yerine İslamiyet sonrası ağıt ve mersiye almıştır. Bunu zaten geçen soruda bahsetmiştik. Doğru. İslamiyet'ten önce sadece dörtlük nazım birimi kullanılırken İslamiyet sonrasında beyit kullanılmıştır. Bu da doğru. Hepsi doğru. Cevabımız ne çıkacak? Adana çıkmış olacak. Dokuzuncu sorumuz tam bilgi sorusu arkadaşlar. Bu parça hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Uygur dönemi eserlerini vermiş bize. Sanskritçeden sekizinci yüzyılda Çince'ye, onuncu yüzyılda ise Çince'den Uygurca'ya çevrilen on kitap ve otuz bir bölümden oluşan bu eser Budizm felsefesi, Buda'nın menkıbe ve vaazlarını içermektedir. Yani bir nevi Budizmle ilgili temel ilkeleri yapan kitabımız bizim Altın Yarık kitabı arkadaşlar. Kalyanamkara Papamkara, İyi Prens Kötü Prens kavgası e, yönetimle alakalı. Irk Bitik bizim fal kitabımız. Sekiz Yumek onların e, bizdeki ilmi hal gibi, öyle düşünün yani arkadaşlar. Mars Mirs'te bu bizim bir tane e, destanımız onlarla alakalı. O da çıkmıyor yani Uygur metinleriyle alakalı. Cevabımız ne çıkacak? Ceyhan çıkacak. onuncu sorumuz iki tane şiir vermiş bize. Bu iki şiir arasındaki ortak özellikleri arayacağız. Birincisi demiş ki kafiye örgüsü. Şimdi kafiye örgüsünün ikisini de çıkartalım isterseniz.
Yarıldı A, kerildi A, körüldü A, kelgesüz B. Yani düz kafiyemiz var burada. Geldim. Okuştular A, bakıştılar A, tokuştular A, sığdı B. E burada da düz kafiyem var. O zaman kafiye örgüsünün ikisini de aynı diyebilirim. Birli şıklarım doğru şıklardır. Diğerlerini eledim. Yani A ve B kaldı elimde. Peki kafiye türüne bakalım. Tema zaten farklı, altlarını okudum. Ama kafiye türünün de garanti olması için bakalım. Yarıldı kelimesinin kökü nedir? Yarmak. Kerildi kelimesinin kökü nedir? Ker. O zaman körüldü kelimesinin kökü de nedir? Kördür. Burada hangi ses benzerlikleri var? Yarım ses benzerliği var. O zaman buna ne diyeceğim? Yarım kafiye. Hemen aşağıya indim. Okuşlar kelimesinin kökü ok. Bakışçılar kelimesinin kökü bak. Tokuşlar kelimesinin kökü tok. Burada da hangi seslerim var? K seslerim var. O zaman bu da ne olacak? Yarım kafiye olacak. Geri kalanlar redif olarak çıkacak. Kafiye türü de aynı. O zaman cevabım ne çıkar? Bursa çıkmış olur. on birinci ve son sorumuz bu testteki. Bu parçada Göktürk yazıtları ile ilgili numaralandırılmış ifadelerden hangisinde yanlışlık vardır? Milattan sonra sekizinci yüzyılda dikilen Türk adının Türk milletinin isminin geçtiği ilk Türkçe metindir. Bu doğru. İlk Türkçe metin olarak karşımıza çıkıyor. Türk devlet adamlarından Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk'un millete hesap vermesi, milletle hesaplaşması, devlet ve milletin karşılık vazifelerine dair bilgilendirme vardır diyor. Doğrudur, bildirgedir. Gitti. Türk askerlik sanatının, Türk feragat ve faziletinin Çinlilerle ve diğer boylarla girişilen mücadelelerin Moğolistan sınırları içerisindeki büyük vesikası doğru. Özellikle bir tarafı Çince yazılmıştı. Orasına İpek Yolu güzergahıydı. Okuyanlar o dönemde popüler olan Çince dilini okuyup görsünler, Türk milletinin yüceliğini anlasınlar diyeydi. Türk Edebiyatı'nın ilk şaheseri, Türk sanatının erişilmez eseri, Türk ve Çinli sanatkarların beraberce yükselttiği. Şimdi burada bir yanlışlık var. Türk ve Çinli sanatkarların beraberce yükselttiği diyemeyiz buna. Tamam, bir tane Çinli yazıyor. Onun ismi de nedir? Yolluk Tigin. Yolluk Tigin arkadaşlar. Şöyle G ile yazılır. Yolluk Tigin o dönem yazıyor. Bu bir Çince sanatkar. Ama o işleyen yani. Ama sözlerimiz nedir? Sözler bir Kağan'ın, Hakan'ın sözleridir. Ve yüzde yüz Türk ürünüdür. O yüzden Çinli ve Türk sanatkarlar beraberce yükselttiği dört eşsiz abide olarak adlandırılamaz. Zaten Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan üç tane anıtımız var orada da. Ee, bir tarafı ne olacak? Bir tarafımız bizim Çince olacak. Ama zaten dört de değil üç tane, unutmayın. üç tane abidemiz var. Cevabımız Denizli.